Şunu düşünün, gecenin bir yarısı aniden uyanıyorsunuz, mesaneniz uyumanıza izin vermiyor. Sinir bozucu, değil mi? Şimdi bu gecenin, bu rahatsızlıkla mücadele etmeniz gereken son gece olduğunu hayal edin. İmkansız bir hayal gibi görünse de aslında öyle değil. Bu videoda ülke çapında yankı uyandıran 5 güçlü alışkanlığı ortaya çıkaracağız. Büyümüş prostatın boyutunu doğal yollarla küçültebilecek alışkanlıklar. Bunlar, daha fazla su iç gibi alışılmış tavsiyeler değil. Hayır, bunlar 50 yaş üstü erkeklerin vücutlarının kontrolünü yeniden kazanmada etkili olduğuna yemin ettikleri bilimsel temelli yöntemlerdir. Uyku kalitelerini iyileştirip hayatlarını geri kazanmalarına yardımcı olabiliriz. Peki ilk alışkanlık? Belki sizi şaşırtabilir. İzlemeye devam edin çünkü videonun sonunda bunu daha önce keşfetmediğinize pişman olacaksınız. O halde binlerce erkeğin prostat boyutunu doğal yollarla küçültmesine yardımcı olan ilk alışkanlıkla başlayalım: 15 dakikalık hareket kuralı. Spor salonunda saatlerce ter dökmeniz gerektiğini düşünebilirsiniz ama öyle olmak zorunda değil. Çalışmalar günde sadece 15 dakika orta düzeyde fiziksel aktivitenin, yürüyüş veya hafif esneme gibi egzersizler prostatın iltihaplı durumunu önemli ölçüde azaltabilir. Ama işin sırrı şu, önemli olan ne yaptığınız değil, ne zaman yaptığınızdır. Başarının anahtarı yemekten hemen sonra hareket etmektir. Ne için? Çünkü yemekten hemen sonra yapılan fiziksel aktivite insülin seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur, prostat şişmesinde rol oynayan gizli bir etken. Birçok erkek bunu fark etmiyor ama her akşam yemeğinden sonra oturup saatlerce televizyon izlediğinizde iltihaplanmayı teşvik ediyorsunuz. Bundan sonra her öğünden sonra 15 dakika hafif aktivite kuralını benimseyin. Basit, etkili ve bugün yapabileceğiniz en önemli değişiklik olabilir. O alışkanlığın tüm derinliğini ve neden bu kadar etkili olduğunu anlamak için bazı önemli noktalara daha yakından bakalım. Öncelikle orta düzeyde fiziksel aktivitenin prostat iltihabına etkisi. Düzenli fiziksel aktivitenin tüm vücut üzerinde antiinflamatuar etkisi olduğu çok sayıda bilimsel çalışmayla doğrulanıyor. Orta düzeyde efor sarf ettiğinizde kan dolaşımınız iyileşir, dokularda daha iyi oksijenlenmeyi ve besinlerin daha iyi dağılmasını sağlayan, prostat ortamından metabolik ürünleri ve inflamasyon medyatörlerini daha etkili bir şekilde uzaklaştırırken.
Bezin şişmesini ve iltihaplanmasını azaltmaya yardımcı olur. Belirli iltihap belirteçlerini geçici olarak artırabilen yoğun egzersizlerin aksine, uzun vadede en büyük faydaları sağlayan şey, tam da orta düzeyde yapılan aktivitelerdir. İkincisi, yemekten hemen sonraki kritik an. Bu detay insülin seviyeleri üzerindeki etkisi nedeniyle önemlidir. Özellikle karbonhidrat içeren yiyecekler yediğimizde kan şekeri seviyemiz yükselir. Bu da hücrelerin enerji için glikozu emmesine yardımcı olan bir hormon olan insülinin salınmasına neden olur. Ancak yemek yedikten sonra oturursanız, kan şekeri seviyeleri daha uzun süre yüksek kalabilir. Bu durum, hücrelerin insüline karşı daha az duyarlı hale geldiği bir durum olan insülin direncine yol açabilir. İnsülin direnci yalnızca tip 2 diyabet riskinin artmasıyla ilişkili değildir, aynı zamanda, bazı araştırmalarda görüldüğü gibi vücutta kronik iltihaplanmaya, özellikle prostat iltihabına katkıda bulunmaktadır. Yemekten sonra yapılan fiziksel aktivite, kandaki fazla glikozun yakılmasına yardımcı olur. Böylece yüksek kan şekeri dozlarından ve uzun süreli yüksek insülin seviyelerinden kaçınılmış olur. O normal insülin duyarlılığının korunmasına ve vücuttaki genel iltihaplanma düzeyinin azaltılmasına yardımcı olur. Üçüncüsü, insülin seviyesi ile prostat büyümesi arasındaki gizli bağlantı. İnsülin ile iyi huylu prostat hiperplazisi arasındaki doğrudan nedensel bağlantı hala araştırılıyor olsa da, artan kanıtlar, insülin direncinde de seviyesi artabilen insülin benzeri büyüme faktörünün, prostat hücrelerinin büyümesinde rol oynayabilir. Yemeklerden sonra fiziksel aktivite yoluyla sağlıklı insülin seviyelerini korumak dolaylı olarak yardımcı olabilir prostat büyümesini kontrol altına almak ve büyüme riskini azaltmak için veya mevcut bir büyümenin semptomlarını hafifletebilir. Dördüncüsü, 15 dakikalık hareket kuralının basitliği ve erişilebilirliği. O alışkanlığın en önemli avantajlarından biri de uygulanabilirliğinin kolay olmasıdır. Karmaşık egzersizlerle kendinizi yormanıza veya spor salonunda çok fazla zaman geçirmenize gerek yok. Evde 15 dakika hafif yürüyüş yapmak, hafif esneme hareketleri yapmak, merdiven çıkmak, hatta aktif ev işleri yapmak bile yeterli olabilir. Bu alışkanlığın, fitness seviyesi veya sahip olduğu zaman ne olursa olsun, her erkeğin günlük hayatına dahil edilmesini kolaylaştırır. Kısacası, 15 dakikalık hareket kuralı egzersizin önemine dair sadece bir ipucu değil. Vücudun gıda alımına karşı verdiği doğal tepkileri kullanan incelikli ama güçlü bir araçtır. Glikoz metabolizmasını iyileştirmek ve iltihabı azaltmak için prostat sağlığına olumlu etkisi vardır.
Bu basit alışkanlığı günlük rutininize dahil etmek ilk adım olabilir, vücudunuzun kontrolünü yeniden kazanmanız ve yaşam kalitenizi artırmanız yolunda çok önemli bir adım. Unutmayın ki küçük ve düzenli değişimler bile uzun vadede önemli sonuçlar doğurabilir. İkinci alışkanlık ise daha da şaşırtıcıdır ve çoğu doktor bundan hiç bahsetmez. Buna pompalayıp tutma deniyor. Elbette su içmeniz gerektiğini duymuşsunuzdur. Peki, içme şeklinizin prostatınızı etkileyebileceğini biliyor muydunuz? Gün boyunca sürekli olarak küçük yudumlarla su içen erkekler, mesanelerini aşırı dolduruyor. Prostatı tahriş eder ve sürekli idrara çıkma hissine neden olur. Bunun yerine pompalayarak sıvı alımını benimsemelisiniz. Hemen büyük bir bardak su için, ardından böbreklerinizin işini yapmasına izin vermek için bir süre ara verin. Prostat üzerindeki baskıyı azaltır ve aslında küçülmesine yardımcı olur. Hatta bir nörolog, önemli olanın içilen su miktarı değil, dozlar arasındaki süre olduğunu söyledi. Bunu bugün deneyin ve gece tuvalete gitme ihtiyaçlarınızın azaldığını göreceksiniz. Hemen belli olmayan bu alışkanlığı anlamak için, bunun ardındaki fizyolojik mekanizmalara ve sağladığı faydalara daha yakından bakalım. Öncelikle prostat büyümesi durumunda su tüketimine ilişkin geleneksel öneriler ve bunların olası sakıncaları. Genel olarak kabul gören, gün boyunca bol su içme önerisi elbette genel sağlığın korunması açısından önemlidir. Böbrek fonksiyonu ve vücut sıvı dengesi de dahil. Ancak prostat büyümesi olan erkeklerde sürekli az miktarda sıvı tüketmek ters etki yaratabilir. Bunun nedeni, büyüyen prostatın üretrayı daraltması ve mesanenin tamamen boşaltılmasını zorlaştırmasıdır. Bu nedenle az miktarda alınan sıvı bile mesaneyi hızla doldurabilir ve sık sık idrara çıkma ihtiyacına yol açabilir. Özellikle geceleri uyku kalitesini önemli ölçüde etkiler. Kısacası, pompalayıp tutma yöntemi sadece su içmek için kullanılan garip bir numara değil, prostat büyümesi durumunda idrar sisteminin işleyişinin özel özelliklerini dikkate alan bilimsel bir hidrasyon yaklaşımıdır. Sıvı tüketim davranışınızı değiştirerek ve yeterli aralıklarla daha fazla miktarda su içerek, prostat üzerindeki baskıyı azaltabilir, özellikle geceleri idrara çıkma sıklığınızı azaltabilir ve refahınızı artırabilirsiniz.